Üzerine tuzunu ilave edeceğiz. Ve yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldukça yumuşak bir şekilde hazır. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp yarım saat bekleteceğiz. Arkadaşlar, hamurumuz yarım saat dinlendi. Şimdi güzelce havasını alacağız. Bezeler haline getireceğiz. Bezeleri ayırdık. Elimize alıp içerisine zeytin ezmesi dolduracağım. Evet arkadaşlar, şöyle iki tepsi olacak kadar poğaçalarımızı yaptık. Şimdi üzerlerine bir tane yumurtanın sarısını sıvı yağ ile karıştırıyorum. Üzerlerine sürüyorum. Yumurtaları sürdük. Şimdi üzerlerini bir çatal yardımıyla çiziyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Şimdi bunları iki yüz derecede önceden ısıttığımız fırında yirmi dakika kadar pişireceğiz. Evet, fırından poğaçalarımız çıktı. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun.